Merhaba sevgili arkadaşlar. Haftalık tarot yorumlarımız devam ediyor. Akrep Burcu'na geldik. Bakalım Akrep Burcu için karşımıza hangi kartlar çıkacak? Bu hafta onlara hangi kartlar gelecek? Kartlarımı karıştırdım ben. Hazır zaten. Ama şöyle bir yine de karıştırdık. Evet sevgili Akrep Burcu için kartlarımızı çekelim. Bu arada hala kanalıma abone olmadıysanız abone olursanız çok sevinirim. Çok teşekkürler. Evet. Kartlarımızı çektik. Şöyle yapalım. Daha rahat görünsün. Evet. Azize kartımız var. Tılsım beşlimiz var. Tılsım ikilimiz var. Şeytan kartımız var. Azize kartımız kendi içinize döneceğinizi, kendinizi iç dünyanızda bazı şeyler düşündüğünüzü, size yardımcı olacak anne, kardeş, kız kardeş olabilir, anne olabilir, eşiniz olabilir. Böyle bir destek göreceğinizi gösteriyor. Azize kartı size çok destek ve yardımcı olacak. E, Tılsım beşlimiz biraz parasal anlamda, maddi anlamda yapacağınız bazı hamlelerde e, yanlış kararlar vermemeniz, e, bundan da zarara uğramamanız e, anlamında. Yani dikkatli seçimler yaparsanız e, zarara uğramamanız, yani zarara uğramazsınız diyelim. E, bir yine tılsım kartımız var. Yani e, kısır döngü şeklinde sanki bazı şeyler e, geçiyor ve tekrar aynı sorun tekrar karşınıza çıkıyor. Tekrar toparlıyorsunuz. Tekrar aynı şey gibi böyle e, karşınıza gelebilir. E, şeytan kartı da sizin veya sizi kandırmaya çalışan, yani sizi e, kötü şekilde göstermeye çalışan durumları, yani kandırmak diyebiliriz aslında. Sizi kandırmaya çalışan kişiler olabilir. E, kendinizi birilerine göstermek zorunda kalabilirsiniz. Yani kanıtlamak zorunda kalabilirsiniz. Böyle bir durum var. E, sizin hakkınızda kötü konuşulmuştur, kötü bir laf edilmiştir. Bunu e, olmadığını kanıtlamaya çalıştığınız bir durum karşınıza çıkabilir. Aslında şöyle bir genel anlamda konuşuyor. Devam edelim, kartlarımıza bakalım. Evet, Kılıç Prensi ve Güç. Evet, aslında açtığımız daha iyi oldu. Şöyle şeytan kartındaki hani bu yaşamış olduğunuz kötü durumla ilgili veya kötü e, istemediğiniz, karşılaştığınız belki e, Sizin yapmadığınız şeyleri siz yapıyormuş gibi gösteren kişilere karşılık güç kazanacaksınız. Bakın güç kartı gelmiş arkasından. E, artan sorumluluklarınızdan ve ani gelişen olaylardan dolayı kendinizi daha iyi noktalara taşımak istiyorsunuz aslında. Yani bununla uğraşıyorsunuz, bununla ilgili uğraşıyorsunuz ve yoruluyorsunuz. Belki de çevrenizdeki kişileri o yüzden rahatsız ediyorsunuz. Yani hep böyle kendinizi daha iyi seviyeye getirmeye çalışıyorsunuz. Daha iyi noktaları taşımaya çalışıyorsunuz ve bu yüzden yorulduğunuzu da fark ediyorsunuz ama hani e, bakın Kılıç Prensi kuşanmış, yani bütün kılıçları kuşanmışsınız, hazırlanmışsınız, her şey hazırlıklısınız. E, aslında ruhunuz, bedeniniz, e, artık aklınız size artık dur diyecek. Yani birazcık böyle e, yorulduğunuzu anlayacaksınız. E, çabaladığınızı, yorulduğunuzu anlayacaksınız. Değişmek için yepyeni bir sayfa açacaksınız. Değişeceksiniz yani. Belki bunları yaşadığınızdan dolayı bu e, değişim, değiş, güç, hani değişmeye başlayacaksınız. E, belki istediğiniz her şey e, bir anda olmayacak. Hani parça parça olacak ama olacak. Yani sabretmeniz gerekiyor. E, sabırla e, bu yaşadığınız olumsuz şeyleri sabırla atlatacağınızı, adım adım atlatacağınızı düşüneceksiniz ve adım adım e, isteklerinizi gerçekleştireceksiniz. E, parasal konularda daha önce yapmış olduğunuz yanlışlar var. E, bu yanlışları düşünerek hareket etmeniz gerekiyor. Yoksa yine aynı durumlara düşeceksiniz. Yani daha önce bazı belki yanlış bir yatırım yaptınız, belki e, yani bunun yorumunu siz yapabilirsiniz. Daha önce yapmış olduğunuz yanlışları bir daha yapmayın ki aynı sorunu yine yaşamayın. E, bu sıkıntıyı yaşamamanız için. E, işinizle ilgili e, düzelecek durumlar var. Hukuki anlamda belki bazı şeyleriniz vardı. Onlarla ilgili şeyler düzelecek. Aynı iş yerinde çalışıyorsanız emeklerin karşılığını almak isteyeceksiniz. E, mutsuzsanız eğer iş yerinizde daha fazla belki yıpranmak istemiyorsunuz artık, duygusal anlamda da fiziki anlamda da artık hani aynı iş yerinde yaşamış olduğunuz bazı baskılar olabilir, sizi sıkıntılı durumlar yaşı, yaşıyor olabilirsiniz. Bunun artık sizi yıpratmasına izin vermeyeceksiniz. Yeni bazı güzel fikirleriniz var. Ee, yeni bir şeyleriniz var. Yani iş konusunda mesela yapmak istediğiniz veya yeteneklerinizle ilgili yapmak istediğiniz bazı şeyler var ama bunu lütfen kendi içinizde e, herkese söylemeyin. Temkinli davranın. Kötü niyetli kişiler olabilir. Yani iş konusunda özellikle güzel fikirleriniz var. Bunları değerlendirmeniz açısından herkesle paylaşmayın. Lütfen bu konuda temkinli olun. Kendi e, kendi içinizde hareket ederek gidin. Yani hiç, hiç, hiç kimseyle bu şeyi paylaşmayın. Temkinli davranın. Etrafınızdaki kötü niyetli kişilere karşı temkinli davranın. Kazanmaya odaklanacaksınız. Kazanmaya odaklandığınızda zaten sınır tanımıyorsunuz. Ee, sadece kazanmayı düşünüyorsunuz.
Ee, artık her şeyi, en ufak şeyi hesap ederek gideceksiniz. Yani ikili ilişkilerinizde, iş ilişkilerinizde, arkadaşta, sosyal yaşamda bazı şeyleri yaparken e, en ufak bir şeyi bile hesap ederek adım adım dediğim gibi gideceksiniz. Yani hesaplı e, düşünerek hareket edeceksiniz. E, bazı kişilerin, bakın işte bunu şöyle diyebiliriz bunda. İkili ilişkilerinizde sorunları olan akrepler, e, aranızdaki sorunların çevrenizdeki bazı kişilerin söylemlerinden kaynaklandığını fark edeceksiniz. Bakın şeytan. Yani sizin aranızı, e, ilişkinizdeki sorunların bu kişilerin konuşmalarından, bu kişilerin söylemlerinden kaynaklandığını fark edeceksiniz veya anlayacaksınız. Yani bazı şeyleri yakalayacaksınız. Aa, evet böyle olmuştu, işte bundan dolayı da diyebilirsiniz. E, eğer belki kalbi kırık olan bir e, akrep vardır veya yeni ayrılmış bir akrep e, burcuysanız e, size tekrar e, arayabilir, e, pişman olduğunu söyleyebilir ama siz geri adım atmayacaksınız. Öyle gözüküyor. Yani sanki e, bunu kabul etmeyeceksiniz gibi görünüyor. Belki size pişmanım diye gelebilir ama siz geri adım atmayacaksınız. E, güç kartımız. E, Evlilik, yani eşinizle ilgili belki e, veya sizin işinizle ilgili bazı gelişmeler sonrasında değiş, bazı düzenlemeler getirebilirsiniz hayatınıza. Yani işinizle ilgili değişmeler eşinizin olabilir, eşinizin işiyle ilgili veya sizin işinizle ilgili bazı değişmeler sonrasında hayatınızda bazı düzenlemeler getireceksiniz. E, paranızın kontrolünü, paranızı kontrollü harcayın özellikle burada, onu da belirteyim size. Yani e, daha önce dediğim gibi yapmış olduğunuz hataları tekrar yapmamanız adına paranızı da kontrollü harcarsanız sizin için çok daha iyi olacak. Ee, belki hani eğitim hayatıyla ilgili olan akrepler de varsa onlarla ilgili de güzel gelişme var. Bence burada çok güzel fırsatlar çıkacak karşılarına ve bunu değerlendirecekler. Eğitim hayatlarında da başarılı olacaklar. Güzel bir e, gelişme var ve sonrasında da zaten bakın e, kartlar aynı şekilde gelmiş. Eğitim anlamında da çok güzel gelişmeler olacağını gösteriyor. Evet sevgili Akrep Burcu'nun da kartlarını elimden geldiğince yorumlamaya çalıştım. Sağlıklı, mutlu, huzurlu, güzel bir hafta geçirmenizi diliyorum. Bu arada kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Çok teşekkürler.